İslam ülkelerinin de elinde bu kadar e, İsrail'i etkileyebilecek, caydırması için elinden geleni yapabileceği imkanlar varken yapmamasına nasıl bir e, isim koyalım?
Aslında e, Arap ülkelerinin, İslam ülkelerinin e, İsrail üzerindeki baskıyı değil, Amerika üzerindeki etkilerini kullanmaları gerekiyor. Ki oradan bir şey üretilsin. Yani şu strateji oradan üretilmeli.
Ekonomik olarak zaten ben esasen de onu
Yani işte yetmiş dörtte biliyorsunuz Suudi Arabistan sırf bu nedenden dolayı petrol ambargosu uygulamaya başladı.
evet
Dünyada birdenbire e, denklem değişti. E, işte o zaman e, belli ekonomik e, düzenlemeler, e, siyasi düzenlemeler bölgede yeniden devreye girdi. Yani bu ülkeler bunu geçmişlerinde yaptılar, denediler, mücadelesini verdiler, bedelini de ödediler.
yaptılar.
Yani onun da altını çizmek lazım. Bedelini de ödediler. İnanın, inanın yani e, Arap ülkeleri çoğunluğu, çoğunluğu bu konuda en az bizim kadar hassaslar. Ama yıllardır kavgasını verdikleri, yalnız bırakıldıkları, bedel ödetildikleri, çaresizlik sarmalı içerisine sokuldukları bir denklem bu. Bu denklemde çünkü İsrail burada yalnız değil. Avrupa ve Amerika başından beri bu işin içindeydi.